Osman Diyadin, İnternethaber. Başbuğ'un evlatları haydut mu? Ülkücü camianın içinden gelmiş, daha düne kadar M H P'li ve ülkücü olmakla övünen bir siyasetçinin M H P ve ülkü ocakları haydut yetiştiriyor şeklindeki ithamına verilecek iki cevap var. O zaman okuyun ve dinleyin. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin kongresinde M H P ve ülkücülere yönelik haydut yetiştiriyorlar demiş. Çok büyük ayıp etmiş. İlginç olanı, Akşener M H P haydut yetiştiriyor derken o salonda bulunan siyasete gözlerini M H P'de açmış, M H P'de yetişmiş ve ülkücü olmakla gurur duyan yöneticiler bu sözleri ayakta alkışlamış. İnanılacak gibi değil. M H P'de haydut olarak yetiştiniz de nereye terfi ettiniz ki bu sözleri alkışladınız diye soruyor ülkücüler. Cevap, Akşener'e cevap ne olmalı diye hiç düşünmeye gerek bile yok. Çünkü hazır. Bugün Türk devlet ve milleti hala dimdik ayakta durabiliyorsa bu da ülkücülere ait bir şeref olarak tecelli etmiştir diyen Üstad Necip Fazıl'a sormuşlar. Anlat bakalım Üstad, kimdir bu ülkücüler diye. Bakın nasıl cevap vermiş. Allahsızın nefret, namussuzun dehşet, yüreksizin heybet, başıboşun mihnet, devrimbazın zulmet, eyyamcının şirret, immelinin sıklet, anarşistin devlet, komünistin illet sandığı ve tanıdığı İslam'ın nurunu Türk'ün altın kabında parlatan muhterem insanlardır. Çok anlamlı değil mi? M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yerinde olsam Sayın Akşener'e cevap olarak iki hamle yapardım. Birincisi, Üstad Necip Fazıl'ın bu sözlerini çerçeveletip gönderen kısmına da haydutlar yazarak postalardım. İkincisi ise çok daha önemli. Ülkücülerin efsane lideri Başbuğ Alparslan Türkeş'in uzun yıllar önce ülkücülerle ilgili sözlerinin C D'sini Akşener'e cevap olarak gönderirdim. Çünkü Meral Akşener'in haydut hakaretine en anlamlı cevap bu. Bakın neler söylüyor Başbuğ Türkeş. Şimdi huzurlarınızda gayet net belirtiyorum. Madem bu ülkücüler bu kadar kötüdür, ben yetiştirdiğim evlatlarımı çatımızın altına davet ediyorum. Onların yuvası burasıdır. Şunu da açıklıkla ifade etmek isterim. M H P saflarının dışında ülkücü olunmaz. Ülkemizin belli başlı partilerinin il ilçe yönetimleriyle başkanlık meclislerinden ülkücü saydıkları arkadaşlarımız çekilsinler. M H P saflarının dışında ülkücü olunmaz. Ülkücü kelimesinden rahatsızlık duyanları benim bildiğim gibi onlar da sizler de bilmektesiniz. Bir kere daha davetimi yeniliyorum. Burada hedef ne M H P'dir ne de ülkücülerdir. Hedef devlettir.
Devleti yıkmak isteyenler, devletle hesaplaşmayı düşünenler tavırlarını M H P'ye ve ülkücülere yöneltmişlerdir. Mesele budur. İşte Başbuğ Türkeş bunları söylüyor. Sanki bugüne cevap veriyor. Okudunuz mu Sayın Akşener? Başbuğ'un evlatları haydut mu? Kimin değirmenine su taşıyorsunuz? H D P zihniyetine bir gün dahi haydut diyemeyen ve Selahattin Demirtaş'a özgürlük seslendirmesi yapan, İstanbul seçimleri sonrası bu başarıda Demirtaş'ın katkısı önemli ifadelerini kullananların M H P'yi ülkücüleri haydut yetiştirmekle suçlaması en hafif tabirle nankörlükten başka ne olabilir ki? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi evinde ziyaret etmesi ve yanlarında Bozkurt anıtlı resim çektirmesi belli ki AK Parti M H P Erdoğan Bahçeli et ve tırnak gibi oldu diye üzmüş sizi. O fotoğraf karesinde olmanız için Bahçeli tarafından çağrı da gelmedi değil. Sayın Akşener, çevrenize ve akıl hocalarınıza dikkat edin. Çok fena gaza getiriliyor ve hedef yapılıyorsunuz. Üzerinize bir oyun oynandığını düşünüyorum. Farkında mısınız? Ülkücülere, milliyetçilere, M H P'lilere bugüne kadar haydut benzetmesi ve suçlaması yapan sadece H D P zihniyetiydi. Hiçbir Türk milliyetçisinin yetiştiği ocağa, yetiştiği partiye karşı böyle bir tepkisi asla olmadı. Sayın Akşener, İYİ Parti bundan sonra ya siyaset sahnesinde bundan sonra sadece Türk solunun önünü açmak için mücadele etmeye devam edecek ya da Bahçeli'nin yaşananları unutalım, birlik olalım çağrısına kulak vererek aslına dönecek. on yedi iki iki bin on üç günü saat sıfır iki sıfır iki'de sosyal medya hesabınız Twitter'dan attığınız mesajı hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız biz hatırlatalım Sayın Genel Başkan. Ülkü Ocaklarını rahmetli başbuğumuz kurdu. Yani M H P tarafından kuruldu. Ülkü Ocakları M H P'yi kurmadı. Ülkücüler M H P'de olurlar. Doğru söz budur Sayın Akşener.